Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kayra Bilgiç. Bugün e, sizlere şunu göstereceğim. Şimdi artık dördüncü sınıftaydım ve beşe geçeceğim. Şimdi dördüncü sınıf boyunca bana yardımcı olan bazı kaynak kitapları göstermek istiyorum. Şu an önümde bir sürü test kitabı dolu, dolu daha var. Evet, şimdi bu test kitaplarından hangilerini çözdüm onlara bir bakacağım. Şimdi önce tüm dersler soru bankalarıyla bir başlamak istiyorum. Öncelikle ilk önereceğim Blok Test TUDEM yayınlarının blok testinden dördüncü sınıf tüm dersler tekrar testleri. Burada e, orta ve zor sorular var. Yani diğer test kitaplarına göre soruları biraz daha zor. Şu şekilde göstereyim. Ben de daha yeni aldım bunu. Yani yeni gibi. Şey, tatilde konuları tekrar etmek için aldım. Aldığım bir kitap. İçerisinde Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler var. Bu kitabı tavsiye ederim. Şimdi diğer bütün dersler kitabımıza geçelim. Ee, bu da sınav yayınlarının tüm dersler soru bankası. Bu sınav yayınlarının e, temel ve üst seviye gibi. Yani hem kolay ve orta seviye sorular. Yani öyle çok zor da olmasın, çok kolay da olmasın diyenler için güzel bir test kitabı. Bunda şöyle bir şey var. Mesela şimdi burada testler var. Mesela ne diyelim? Matematikte doğal sayılarda toplama, çıkarma. Bunların testini çözüyoruz. Ee, ünite değerlendirme testleri var. Onları da çözüyoruz. Ardından yazılı hazırlık bölümleri var. Bu yazılı hazırlık bölümleriyle e, yazılıda yazılı hazırlamamızı sağlıyor. Burada bir e, etkinlik vardı yazılıya hazırlanımda. Yani ya, benim yazılımda bu e, etkinliğin aynısı çıktı. Yani yazılıya hazırlık için çok güzel bir kaynak da diyebiliriz. Diğer kaynağımıza bakalım. Bu Tonguç'tan Zoru Bankası. Bu Zoru Bankası yani adı gibi hiç de zor değil. Yani orta, orta ve kolay. Hem ko- çok kolay olsun, çok kolay olsun, işte orta olsun, çok zor olmasın diyen kişiler için güzel bir kitap. Ben bunu neredeyse bitirdim. iki yüz sayfa sayfalık yerler kaldı. Hem bakın şu tarafta dikey, şu tarafta yatay sorulardan oluşmakta. Yani genelde yedi, sekiz, en fazla dokuz soru var bir sayfada bu şekilde. Bu da e, kolay olsun diyenler için iyi bir kaynak diye düşünüyorum. Şimdi başka bir kitaba bakacağım. Bu da Ne ilk önce yayınlarından. Şunları bir alayım. Şu şekilde. Bunları buraya koyuyorum. Evet. Bu da ilk önce yayınlarından. Bu kitabın fiyatı çok uygundu. Ben kırtasiyeden on liraya aldım bu kitabı. Kalın bir kitap. Bakın kapkalın. Ee, benim en kalın test kitabım diyebilirim. Ve on lira, soruları da kaliteli ama bazen cevap anahtarlarında yanlışlıklar çıkabiliyor. Türkçe, matematik, fen, sosyal, din kültürü ve İngilizce'den oluşuyor. Cevap anahtarları arkasında mevcut. Ee, burada da yazılı hazırlık değil de testini çözüyoruz, testini çözüyoruz, testini çözüyoruz. Hala etkinlikler var. Yani şu şekilde mesela. Bakın burada test. Şuralarda da test. Şu şekilde. Testini çözüyoruz konunun, ardından bu konuyla ilgili etkinlik yapıp sonradan kendimi değerlendiriyorum kısmını yapacağız. Ardından e, başta başka bir üniteye geçiş yapıyoruz. Konu anlatımı isteyenler için sıfırdan dörde. Bu konu anlatımı isteyenler için çok güzel bir kaynak. Yine aynı. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce oluşuyor. Din kültürü yok. Cevap anahtarları arkasında mevcut olan konu anlatımı isteyenler için güzel bir kitap. Mesela burada konuyu öğreniyoruz konu anlatımıyla. Burada da testini çözüyoruz. Kitap bu şekilde hazırlanmış. Güzel bir kitap. Tonguç'u fazla önermiyorum. Çok kolay. Sizin zor isteyenler için yani kolay demeyeyim de orta seviye bu. Tudem'in yine. Tudem yayınları çok güzel. Dördüncü sınıf tüm dersler soru bankası. Bunda da Türkçe, matematik, fen, sosyal ve İngilizceden oluşan beş adet ders bulunuyor. Şu şekilde baktığım zaman testler var içerisinde bir değişiklik yok. Cevap anahtarları da yine arkasında bulunmakta. Evet, yine bir tane daha küçük fasikül fasikül bir tüm ders önerisi yapacağım. Tüm dersler. Evet. Şimdi dördüncü periyot değerlendirme föyleri bu. Bu dördüncü periyot net bir yayıncılığın. İçinde Türkçe, matematik, fen ve sosyalden oluşan, mesela Türkçe'de yedi tane, matematikte altı, fende yedi, sosyalde yedi tane fasikül var. Bunları koparıp yapabiliyoruz. Ben genelde bunu yapmadım. O kadar fazla. Şu şekilde etkinlikler ve, ve konunun sonunda da testler bulunuyor. Yani onun için güzel bir kitap. Baktığımız zaman. Şimdi böyle başka bir şeye bakacağım. Mesela tüm dersler, yani nasıl diyeyim, matematik, sosyal, fen olarak set. Bu bir set. Ee, sınıf içi kullanılabilecek bir set. Turbo zaten çoğu kişi bilir model eğitimden. Mesela matematik, Sosyal, fen ve Türkçe'den oluşuyor. Bir de ayrıca yanında hafta sonu benim ödevim görevim diye bir kitap var. Bunları bize öğretmenimiz aldırdı. Mesela bu birinci kitabı matematiğin. Bu matematikte birinci dönemin birinci kitabı, bir de ikinci kitap var. Bu da ikinci dönemin kitabı şeklinde hazırlanmış. Sonra sosyal, fen, Türkçe, ha, bir de hafta sonu etkinlik ödevi var. Bunları öğretmeniniz veriyor de. Yani öğretmenler için iyi bir kitap diye düşünüyorum ama kolay, yani soruları kolay. Önce bol, bolca etkinlik var. Çok fazla etkinlik var. Ardından testlere geçiyor. Şimdi Türkçelere bakmak istiyorum. Türkçelere bakalım. Türkçe'ye bakacağımız zaman beş Yıldız Yayınları'ndan Dersimiz Türkçe kitabını öneririm. Bunu fazla yapamadım. Ama yeni nesil sorular var içerisinde. Şu şekilde. Ama etkinlik de fazla veya bir fazla etkinlik. Yani okuma anlama etkinlikleri var. Pekiştirici etkinlikler, konu testi ve bir de şu var arasında özet bilgi var. Yani mesela diyelim ki bir konuya başlıyorsunuz. Bilgi köşem diye bir bölüm var. Burada konu, kısa bir konu anlatımı yapıyor. Yani öyle uzun uzun yapmıyor. Kısa. Şöyle üç dört satırlık bir konu anlatımı veriyor. Örneklerini veriyor. Ardından soru, etkinlik, test çözüyoruz. Bir tane daha Türkçe'ye bakacağım. Bu da dördüncü periyot Türkçe. Yani Netbi'nin Türkçesi bu da. Buna genellikle paragraf soruları var. Ve etkinlikler var. Test çok çok az. Yani ünite sonunda bir test çıkıyor karşımıza. Şu şekilde kitap. Yani güzel bir kitap. Ben Netbi'yi beğendim. Güzel bir kitap bana göre. Evet, Türkçe için. Şimdi matematik, en önemlisi matematik. Şimdi matematiğin kitaplarına bakacağım. Ondan önce fasiküle bakacağım. Fasikül fasikülü arayanlar için bir de dersimiz ünite değerlendirme testleri. Yani beş yıldız yayınlarından. Burada çok zorlayıcı sorular var arkadaşlar. Şimdi orta ve üst seviye sorular var. Yani hem zorlayıcı, biraz daha zorlayıcı sorular bulunmakta. Türkçe, matematik ve sosyal ve fenden oluşuyor. Bunlar fasikül fasikül. Yani koparıyor. Yani çıkıyor kendiliğinden. Bunlar fasiküllü yeni nesil gerçekten soruları. Yani yeni nesil arayanlar için. Matematikte çok çok zor bir kaynak önereceğim. Yeni nesil matematik problemleri Tonguç yayınlarından. Tonguç yayınları da az önce kolay dedim ama bu kitap gerçekten çok zor yani. Zorlayıcı, çok çok zorluyor. Yani zor bankasından da acayip zor yani. Evet. Hiçbir soruyu yapamıyorum neredeyse. Sorular o kadar zor ki anlatamam. Yani çok mantık yürütmeniz gereken sorulardan bulunuyor. Ve e, bölüm sonu problemleri diye de bir şey var. Tamamen matematik kitabı.
Bir tane daha matematik önereceğim. İki tane matematiğim var. Bir tanesi adım adım ışıklı matematik. Bunu her sene alıyorum. Üçüncü sınıftan beri almaya başladım. Bu sene de aldım. Beşinci sınıfta da e, alabilirim. Yani etkinlik var genelde. Etkinlik var. Sonra hem kolay hem zor hem orta. Yani değişiyor. Bazen bazen o kadar kolay sorular çıkıyor ki bebek oyuncağı diyorsunuz. Beyin fırtınalı diye bir yerler var. Beyin fırtınası gelince beyniniz yanıyor. Yani o şekilde bir kitap olmuş. Test olaraksa güzel bir kitap. Yani problemler hem de matematik öğretmeni tarafından hazırlanması çok çok güzel. Ve Matematik Yolculuğu adlı bir kitap. Bu matematik yolculuğu gerçekten orta ve üst seviye. Zor. Bazen kolay çıkıyor, sonra bir bakıyorsunuz ortalaşmış, sonra bir bakıyorsunuz zorlaşmış. Hem ortalaşıyor hem kolaylaşıyor hem zorlaşıyor. Değişik bir şey yani. Ama kitap e, bayağı bir güzel bana göre. İçinde, içerisinde etkinlikler var, testler var. Etkinlikler de zor bazen. Zor. Yani zor yani zor arayanlara, orta olanlara, zor arayanlara bu kitabı çok çok tavsiye ederim. Şimdi başka bir kitap bakacağım. Ee, bu da fen bilgisinden olsun. Fen bilgisinden de iki tane önerebileceğim kitaplar var. Az sonra İngilizceye bakacağız. Evet, matematik varmış. Görmedim. Bir tane de matematik. Dersimiz Matematik adlı bir kitap. Bu da yine beş yıldız yayınlarından. İçerisinde bolca etkinlik var. Yeni nesil sorularda aralarda bulunmuyor öyle. Evet, şimdi dersimiz fen bilimleri var. Bunlar set aslında. Set halinde satılıyor. Bu fasikülle birlikte. Evet, etkinlik var. Test var. Her şey var bunun içinde. Ee, ve özet bilgi beş yıldızın zaten hepsinde bulunuyor. Özet bilgiler de yine zaman zaman içerisinde yer almakta. Evet, on dakikadır yayındayız. Bayağı bir olmuş. Evet, şimdi ben kısaca sosyallere geçeceğim. Gerçi fen de varmış. Bir tane daha fen var. Bu da dördüncü periyot fen. Yine e, etkinlikler falan var. Cevap anahtarları mevcut hepsinde. Evet, bu da dersimiz sosyal bilgiler. Bu da yine aynı etkinlik ve testlerden bulunuyor. Yani orta seviye, kolay seviye diyebilirim. Bu da orta seviye, kolay seviye şeklinde. Kitapların zorluklarını da bu şekilde belirtmiş olalım. Ve etkinlik, genel etkinlik bu kitaplar. Şimdi burada İngilizce var. Birisi çok kalın, birisi çok kısa. Adı Joyful. Bunu da öğretmenimiz aldırmıştı ama sonradan öğretmenimiz başka bir okula gitti.
Evet, bu iyi. Pratik book, aktivite book. Pratik book ne? Böyle konu anlatımları çoğunlukla var. Konuları pekiştirmek için iyi bir kitap. Arkasında etkinliklerinde, testlerinde hepsinin cevap anahtarı bulunuyor. Mesela şu beş yıldızda sadece testlerin cevap anahtarı bulunuyor. Etkinlikleri bulunmuyor. Burada etkinliklerin bile cevap anahtarları bulunuyor. Şu şekilde kitaplar. Biri kalın, biri ince gibi düşünebiliriz. Evet, şimdi burada etkinlikler var. Çok az bir şekilde test, picture test, mini test şeklinde hazırlanmış. Testlerden bulunuyor. Ee, içerisinde çoğunlukla diyaloglar var. Diyaloglar geçiyor oralarda. Bu da iyi bir özellik. Arı Yayınlarının bu da. Yani çok, gerçekten çok güzel bir kitap. Aktivitede de çoğunlukla etkinlik bulunmakta. Yani burada konu anlatımı varken çoğunlukla burada da çoğunlukla etkinlik bulunmakta. Etkinlik arayanlar için güzel bir kitap. Yani benim bu sene çalıştığım test kitapları e, bunlardı. Yani kaç tane test kitabı var bilmiyorum. Çok çözdüm. Ve gerçekten başarıya ulaşmamızı sağlıyorlar. Evet, başarıya ulaşmamızı sağlayan birkaç kitap. Şimdi mesela en en hangi en çok yani hangisini almanızı tavsiye ederim dersiniz. Şu Joyful'ları alın önce bir. O İngilizce. Sonra o matematik yolculuğu da yani zor. Yeni nesil matematik problemleri Tonguç'un. Onu da almanızı tavsiye ederim. Şu beş yıldızın fasikülü eğer tek tek satılan bir yer varsa onu da alabilirsiniz. O da çok güzel bir kitap. Başka baktığımız zaman ee, o TUDEM'in tüm dersler soru bankalarını alabiliriz. Yani en fazla hangileri başarıya ulaşmamızı sağlar derseniz bunları önerebilirim size. Bir de sınavın soru bankası da iyi gelecektir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.